Bu akşam çok önemli iki konuğum var. İkisi de dallarında uzmanlaşmış, kamuoyunun da yakından tanıdığı şahsiyetler. Profesör Doktor Mahir Kaynak ve Doçent Doktor Emin Gürses. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hocam, e, Türkiye kitlesel şiddet ve çatışma riskine en açık bir coğrafi bölgede, jeostratejik ve jeopolitik olarak. E, gündem de çok yoğun. E, e, önce e, MİT Müsteşarı Sayın Emre Taner'in yaptığı açıklama gündemi değiştirdi. Bu açıklama konusundaki düşüncelerinizi alabilir miyiz hocam?
Efendim, MİT Müsteşarı Emre Taner'in açıklamalarını doğru buluyorum. Esas, itikam, esas itibariyle ve katılıyorum.
Evet.
Biz bugüne kadar öyle bir dünyada yaşıyoruz ki burada çok büyük bir çatışma cereyan ediyor. Haritaların değişeceği söyleniyor.
Evet.
Ama hiç kimse çatışan tarafların kimler olduğunu bilmiyor. Kim kiminle çatışıyor sorusunun cevabı yok. En fazla söyledikleri şey bütün dünyayla El-Kaide savaşıyor. Bütün dünya diyorum çünkü El-Kaide sadece Amerika Birleşik Devletleri'ndeki ikiz kuleyi yıkmakla kalmadı. Londra'da, Madrid'de, Moskova'da eylemler yaptı. Türkiye'de eylemler yaptı. Söylendi daha doğrusu. Fransa'da ve Paris'te de ortalığı birbirine kattı. Bütün dünya var bir tarafta ve El-Kaide. Ne sayıları belli, ne yerleri belli olmayan bir güç.
Evet.
En fazla bunu söylüyoruz. Bu kabul edilemez. Ya da başkaları diyorlar ki efendim aslında başka bir savaş da var, çatışma da var. Kimle kimin arasında? Amerika ile Irak arasında. Şimdi terazinin iki kefesine koydukları iki tarafındaki ağırlıklara bir bakalım. Bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri geçen yılki savunma bütçesi beş yüz kırk milyar dolar. Geriye kalan dünyanın diğer tarafındaki bütün ülkelerin de savunma bütçeleri buna denk. Yani yüzde ellisini dünya savaş harcamaları yüzde ellisini yapıyor. Bunun da Irak'ı aynı kefeye koyuyoruz. Diyoruz ki bu bundan savaşıyor. Ve bunun sonucunda dünya değişiyor. Halbuki e, bunlar kabul edilemez. O zaman da çatışan tarafların kim olduğunu ifade etmemiz lazım. Biz şunu söylüyoruz. Diyoruz ki geçmişte Amerika Birleşik Devletleri ile e, Sovyetler Birliği arasında bir denge kurulmuştu. Bu denge devam ediyordu. Fakat bu denge bozuldu bir süre sonra. Bunu bozan taraflardan biri değildi. Bir üçüncü taraf ortaya çıktı. Bu dengeye razı olmayan ve kendi projesi olan, dünya projesi olan bir güç ortaya çıktı. Bunun adına da küresel sermaye diyoruz. Küresel sermaye herhangi bir biçimde bir toprak parçasına bağlı olmayan, coğrafyaya bağlı olmayan ama devletler kadar etkili, bazen onlardan daha etkili olan bir güç diyoruz. Şimdi Sayın Emre Taner buraya işaret ediyor. Diyor ki dünyada yeni bir güç ortaya çıktı, küresel güç. Bu küresel gücün etkilerini bilemiyoruz. Bir başka şeyden söz ediyor, diyor ki bunun dışında da teknolojik gelişmelerde geri kaldığınız sürece dünya üzerindeki savaşı kaybedersiniz.
Bu arada evet.
Şimdi hocam e, o zaman şöyle bir durum çıkıyor hocam ortada. Şimdi Amerika yani var olmayan bir savaş için ortaya çıkmayacak bir düşmanla mı savaşıyor? Kendi küresel hegemonyasını dünyaya yaymak için. Yani kendine bir düşman mı üretiyor önce?
Şimdi hayır, düşman üretmiyor, gerçek mücadele ettiği güç o. Yani küresel e, güç, bu küresel sermaye dediğimiz güç aslında devletlerle, ulus devletlerle ve devlet yapılarıyla mücadele eden bir güç. Orada da Amerika Birleşik Devletleri'nde bir devlet var. Bu devlet kendisiyle mücadele eden, kendisini etkisiz kılacak, e, etkilerini yok edecek bir şeyle, güçle mücadele ediyor. Bu mücadelenin somut e, şeylerini, e, tezahürlerini de gördük. Mesela Sovyetler Birliği'nin dağılmasından sonra Rusya vardı. Rusya'da bir de baktık ki çok kısa zamanda bir takım insanlar zengin oldu ve ekonominin köşe başlarını ele geçirdiler. Putin geldi, bu kişilerin elinden bu servetleri aldı. Sistemi değiştirmedi. Şu sorunun cevabını kimse vermedi. Niçin alıyorsun bunun elinden? Birinden alıyor, birine veriyor.
Evet.
Nedir bunun arkasındaki mantık? Sebep nedir sorusuna cevap bulunamadı. E, o bakımdan diyoruz ki buradaki Rusya'daki ulus devlet yapısı küresel sermayenin kontrolüne girmeyi reddetti ve bir mücadele başlattı. Bu mücadele ilk defa oradan başladı. Daha sonra da Amerika'daki Bush yönetimi de bunun e, bu mücadeleye devam etti. Şu soru sorulabilir. Denilebilir ki ya bu Amerika ile küresel güç aynı şey değil mi? Birbiriyle mücadele ettiğini nereden çıkarıyorsunuz sorusu sorulabilir. Diyoruz ki aynı güç değil. Çünkü küresel gücün, küresel güç olarak tarif ettiğimiz gücün herhangi bir mekanı yok. Bir coğrafya bağlı değil. Parayı kontrol ediyor ve para elektronik hızla bir yerden bir yere gidiyor. Bugün Washington'da, yarın New York'ta, öbür gün Moskova'da oturabilir. Hatta bir gün gelir Boğaz'ı mesken seçip oradan da dünyayı yönetmeye kalkar. Bunların bir dünya projesi var. Zaten bu projeyi duyuyoruz. Herkes dünya küresel bir köy oldu değil mi efendim?
Evet.
Küreselleşeceğiz. Artık e, bütün ekonomiler birbirlerine bağlı, kültürler küreselleşiyor ve özdeşleşiyor gibi sözleri de duyuyoruz. Bu onların medeniyet projesi.
Şimdi hocam e, o zaman bir merkez ülke çıkıyor, bir de boşluk devletleri çıkıyor. Türkiye şu anda boşluk devletleri içerisinde gözüküyor. Yani merkeze sınır boşluk devletleri. Hem NATO'ya üye hem Avrupa Birliği'ne üye değil. Ancak Soros'un dediği gibi sadece ihraç edebileceği askeri var. Bu durumda şimdi ulus devletler tehdit altındaysa, küresel güçler de bu ulus devletlerin içerisinden çıkıyor ise, mesela kim Dünya Ticaret Örgütü, kimin ticaret örgütü?
Evet. Evet.
E bu arada şimdi Almanya ulus devlet, Fransa ulus devlet, İtalya ulus devlet. Bunlara hiçbir şey olmuyor da neden Türkiye tehdit altında?
Efendim, e, Türkiye bölgesinde yeniden şekillenecek bölge, e, bir bölgede, yani Fransa'yı bölüp parçalayamazsınız. Almanya için de böyle bir şey söz konusu değil ama şu andaki mücadelelerin içerisinde Türkiye yeniden şekillenebilir. Ve bu yeniden şekillenme mutlaka bölünmek şeklinde olmayabilir, büyüyebilir. Yani Türkiye'nin o potansiyeli de var. Şimdi Türkiye'nin sıkıntısı şuradan kaynaklanıyor. Bakınız. Diyoruz ki biz küreselciyiz. Sayın Başbakanımız bunu her sefer söylüyor değil mi efendim?
Evet. B O B'un eş başkanı olduğunu ifade etti.
Küresel dünyanın diyor. Şimdi diyor ki ondan sonra biz diyoruz ki Avrupa Birliği'ne gireceğiz. Avrupa Birliği bölgesel bir örgütlenme. Bölgesellikle küresellik nasıl bağdaşır? Bunlar birbirine iki zıt kavram. Eğer küresel dünyanın bir parçasıysanız bölgesel örgütlenmenin ne manası var? Bu, bu, bu küreselciliğin içinde Avrupa Birliği'nin yeri ne? Niçin Avrupa Birliği? Değil mi efendim?
Evet.
Biz birbirine zıt iki şeyi aynı anda savunuyoruz. Bu olmaz. Çünkü Avrupa Birliği Avrupa etrafında bir siyasi, ekonomik ve askeri güç odağı yaratmak amacıyla kuruluyor. Oysa siz diyorsunuz ki hayır, ben böyle bir bölgeselleşmenin, bölgesel gücün oluşmasından yana değilim. Ben küreselciyim diyoruz. Peki öyleyse niye Avrupa Birliği?
Hocam şimdi şöyle bir konu var. Bir de Avrupa Birliği ile ilgili e, hocamın da devam etmesini isteyeceğim.
Evet.
Şimdi Avrupa Birliği bir Avrupa Güvenlik Savunma Kimliği var. Bir de Avrupa Ekonomik Birliği var. Avrupa Güvenlik Savunma Kimliği'nde Türkiye'nin ordusu kabul edilmedi. Karar verici de değiliz. Kendileri ordularını kurdular. sekiz yüz elli kişilik sembolik bir orduyla da Makedonya'da konuşlandılar. Yani orada bir tatbikat sahası yaptılar orayı. Dolayısıyla şimdi biz Avrupa Güvenlik Savunma Kimliği'nde yokuz. E, ucu açık bir üyelik e, bize teklif ettiler. Fakat hala Avrupa Birliği'ne girmek istiyoruz. E, aynı zamanda B O B'un da eş başkanı olarak Başbakanımız bir açıklama yaptı. E, etrafımız zaten kaynayan kazan, ateş çemberi içerisindeyiz. Bu arada biz ne olacağız yani ekonomik olarak? Şimdi bakıyorsunuz küresel güçler e, bir ülkeyi kontrol altına alabilmek için ekonomisini turizme bağlıyor. Turizme bağlı ekonomi iki bomba patlayınca da ne oluyor? Ekonomi çöküyor. Türkiye'nin durumu şu anda nerede hocam? Biz ne yapmalıyız?
Peki ben efendim bir soru, bir soru sorayım.
Bu hocam söylesin, ben aynı şeyi devam edeyim.
Tamam.
Ee, kusura bakmayın Emin Bey.
Rica ederim hocam.
Ee, şimdi siz Almanya olsanız ben küreselciyim diyen ve küreselliğe oynayan bir ülkeyi Avrupa Savunma İşbirliği kimliğine alır mısınız?
Almam.
E, öyleyse.
Şimdi bu tabii bu doğrudan bağlantılı.
Evet.
Şimdi e, Türkiye kendi başına bu e, Avrupa'da bir ordu kurdu. doksan sekizde biliyorsunuz bir zirve yapıldı.
Evet.
İngiltere ile Fransa bir zirve yaptı. Aslında Fransa bunun öncülüğünü götürüyordu da İngiltere araya girdi ki Amerika Avrupa'dan dışlanmasın diye. Şimdi bu zirvede karar alındı. E, Saint Malo zirvesi deniyor buna. Kararda Avrupa'da bir altmış bin kişilik bir çevik kuvvet, ordu kurulması, bunun ileride geliştirilmesi hesap ediliyordu. E şimdi Avrupa'da ordu kuracaksınız. Avrupa'da ordu kurduğunuz, kurmanız NATO'nun Avrupa'dan dışlanması anlamına gelir.
Evet.
E bu ne demektir? Avrupa tek başına bir uluslararası küresel bir güç olmaya çalışıyor. Öyle bir güç merkezi yaratmaya çalışıyor. Şimdi yirmi yedi ülkeyle Bunu yapmanız mümkün değil. O zaman ne gündeme getirdiler? Dediler ki bu Avrupa Birliği içinde bazı ülkeler karar verici olsun. Yani Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi nasıl ki Birleşmiş Milletler'in tüm üyeleri içinde beş tane ülke çıkıyor diyor ki biz karar vereceğiz. Böyle bir karar verme merkezi olsun dediler. Bunu da işte Almanya, Fransa bunun öncülü, öncülüğünü yapsın. E şimdi Avrupa'da böyle bir güç ordu kurulurken Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi araya soktu. Türkiye bunu veto etti.